Merhaba arkadaşlar. Beşiktaş'ta ayrılık rüzgarları esiyor. Yabancı oyuncuları göndermesi gündemde olan e, ve çok yabancı oyuncusu kadrosunda bulunan Beşiktaş hiç ummadık bir ismi göndermeye yakın. Bu Gedson Fernandes oldu. Bu gece atılan Yağız Sabuncuoğlu'nun bir tweet'i bazı Beşiktaşlıları derinden üzdü. Çünkü kadroda en son gönderilecek olan Gedson Fernandes ismi görüşülüyordu, söyleniyordu. Ama e, Yağız Sabuncuoğlu'nun ve e, Fabrizio Romano gibi, işte Di Marzio gibi isimler, özellikle bu menajerlik şirketlerinin e, çok hızlı iletişim ağının içinde olduklarını düşünürsek ve yaptıkları transfer haberleri yüzde doksan dokuzun doğru olduğunu kabul edersek, Beşiktaş'ın artık e, tamamen Gedson'a veda edeceği yönünde ben bu durumu algılıyorum, anlıyorum. Ki daha önce dediğimiz gibi devre arasında da bu oyuncuyla birçok defa ilgilendi Rus kulüpleri, Zenit ve Spartak başta olmak üzere. Şimdi Spartak Moskova'nın e, birinci lig takımlarından, yani bu yıl yeni lige çıkan takımlarından kendi evinde üç sıfır mağlup olmasından sonra teknik direktörleri Dejan Stankovic ağır eleştiriler altında bulundu ve o da orta sahaya transferler gerektiğini söyledi. E, bu gelişmeye paralel olarak, e, çünkü iki gün önce yaşandı bu mağlubiyet ve Spartak yöneticileri daha önce birçok defa bildikleri, tanıdıkları Gedson Fernandes de kesenin ağzını açmış durumda gözüküyorlar. Çünkü Yağız Sabuncuoğlu yaptığı haberde bu gece İstanbul'a geldikleri Spartak yöneticilerinin doğruladı. Bu gelişte tabii ki bazı şartlar oluşmadan gelmemişlerdir. Kesinlikle bir ön anlaşma sağlanmıştır ki bu yöneticiler buraya geldiler. Ve dolayısıyla bu transferin gerçekleşmesi an meselesi gibi duruyor. Tabii ki bazı Beşiktaşlılara göre dediğim gibi Gedson Fernandes'in bu takımda ayrılması hiç beklenmiyordu ama Orkun'un transferinden sonra, çünkü Beşiktaş on Temmuz'da da yine Spartak'ın yaptığı teklifi kabul etti. O da yirmi beş milyon euroluk bir teklifti. Ki Spartak içeride böylesine sürpriz bir mağlubiyet henüz almamıştı. Ama Beşiktaş'ta Orkun'un gelişinden sonra zannediyorum bu transfere onay vermeye karar verdiler. Çünkü e, Orkun da sekiz numara pozisyonunda oynayabilen bir oyuncu. Tabii ki Gedson'dan çok farklı özellikleri var ama e, altı numaraya daha fazla ihtiyacı olduğu için zannediyorum Beşiktaş'ın e, ve e, elinde biraz da e, nakit para akışının olması için e, Gedson Fernandes'in transferine onay verdikleri, e, yol verdikleri anlaşılıyor. Çünkü Beşiktaş'ın e, altı numara pozisyonunda oynayan Demir Ege var ama Demir Ege'de zaman zaman sıkıntılar yaşadığı ve genç bir oyuncu olduğu için tamamen sezon boyunca ona güvenilemeyeceği için ve altı numarada açıkçası e, epey bir sıkıntı yaşadığı için e, Beşiktaş zannediyorum e, yüksek meblağla çok iyi bir altı numara transferine yönelecek ki Gedson'u kaybetmeyi göze alıyor. Ben bu transfer detaylarını bu şekilde okudum. Tabii ki üzülenler var ama e, bazıları da bu transferin olması gerektiğini, Orkun'un gelişinden sonra Gedson'un E, bu takımın oyun şablonuna uymadığı yönünde takım düşünceler var ya da Beşiktaş'ta sürekli olarak e, belirli bir grafik çizgisini aşamadığını düşünüyorlar Gedson'un ve artık satılmasının da e, iyi bir gelir karşılığında satılmasının makul olduğu görüşünde olanlar var. E, bugün ve yarın bence e, bu transfer kesinlikle netlik kazanacak. Beşiktaş e, Gedson Fernandes konusunda eğer e, başarılı duruş sergileyebilirse ve yerine e, iyi bir oyuncu alabilirse Gedson'u unutturacak. Burada çok fazla yönetim sorgulanmaz ama Gedson'un gidişinden sonra iyi bir altı numaranın Beşiktaş'a alınamaması durumunda e, yönetimi e, maalesef e, epey zor günler bekliyor. Çünkü e, Rafa Silva ile birlikte takımdan gönderilecek en son futbolcular arasında yer alıyordu Gedson Fernandes. Bu transferin ilerleyen günlerde nasıl yankılanacağını hep birlikte göreceğiz. Gelişmeler oldukça sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın değerli dostlar.